Mo.
Selam Miranda, ne oldu?
Ha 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 ha. Ba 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 ba.
Aa, Mia'yı eğlendirecek bir şey mi yapıyorsun?
Hmm.
Aa Mia, mutsuz olmana çok üzüldüm.
Hmm. Pati, ba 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 ba. Ma. Eh. Ah. Mo. Ma. Hmm.
Mutlu kuş yumurtalarım bitmiş. Bunlar olmadan çare bir işe yaramaz.
Ba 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 ba.
Hmm, bence Maverick eksiklikleri bulabilecektir.
Oh.
Onu bulayım, sen endişelenme.
Mm-hmm.
You. Wow.
Hey, selam Maverick.
Oh. Wow, wow, wow.
Eminim motor sesinden beni duyamıyorsundur.
Hmm. <laughs> Oh. Oh.
Miranda Mia'yı eğlendirecek bir şeyler yapıyor. Ama mutlu kuş yumurtaları bitmiş. Yardım edebilir misin?
Aha.
Harika.
Huh.
Hadi bakalım.
Me da da da.
<laughs> Selam Malcolm.
Aha. Ah. Hello.
Eğleniyor musun?
Tada. Hmm? Huh? Whoa.
İşte Maverick.
Ooh.
Ah.
Malcolm, mutlu kuş yumurtaları arıyoruz.
Hmm?
Mia'yı eğlendirmek için. Bize yardım eder misin?
Bi-da-da.
Hey Malcolm, bizi bekle.
Ba-da.
Hmm. You. Hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Me, me.
Harika, Miranda da bize katıldı. Hadi çocuklar.
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
Ah.
Hmm.
Whoa.
Ma.
Hadayi.
Miranda'ya göre bu mağarada mutlu kuşlar olabilirmiş.
Uh-huh.
Ama...
Bi-da-da. Ba-da.
Hey Malcolm, daha konuşmamı bitirmedim.
Ah. Phew.
Iı, bu kesinlikle bir mutlu kuş değil.
Eh.
Hmm?
Ah.
Hmm.
Banana?
Ah.
Hmm?
Hmm?
Mama. Ah.
Huh.
Bir yuva. Aha, işte bunlar kesinlikle mutlu kuş yumurtaları. Bir tırmanıp bakalım derim.
Banana?
Mm-hmm.
Nay.
Yay. Mm-hmm.
Hmm.
Huh.
No.
Oh?
Lulu?
Hmm. Uh-huh.
Hmm. Lulu?
Buraya nasıl çıkacaksın?
Oh?
Hmm.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Hmm. Hmm.
Ama bu çok tehlikeli Maverick.
Hmm. Mm.
Hmm. Eh. Hmm.
Hmm, bu iyi bir çözüm Miranda. Bu yumurtaların gevşemesini sağlayacaktır. İşte,
Oh.
Hey, banana.
acele edin, yumurtaları yakalayın.
Huh.
Kırılmasınlar.
Me?
İşte bu. Harikaydı.
Oh. Oh? Yoo-hoo.
Yoo-hoo.
Başardın.
Ah.
Uh-huh.
Haklısın, Mia'ya bakmalıyız. Hadi dönelim.
Nay.
Uh-huh.
Aa, yumurtaları aldığımız için mutlu olmalı. Bu da ne?
Banana?
Oh?
Maverick, bu ne?
Hmm.
Aa, kükremen onları gevşetmiş olmalı. Koşun, koşun.
Whoa.
Hadi sola dönün. Of, ucuz kurtardık.
Lulu?
Uh-huh.
Hadi şimdi yumurtaları Mia'ya götürelim.
Nay.
Sonunda güneş açtı.
Hee.
Wow.
Yay.
You.
Hee hee. Me.
Uh-huh.
Çocuklar, bu sabah çok neşeli görünüyorsunuz.
Mm-hmm.
Uh-huh.
Me.
Hmm?
Way.
Malcolm bile modunda.
Hmm?
Hadi.
Me?
Selam Mia. Tekrar uçtuğunu görmek ne güzel. Miranda'nın çaresi işe yaradı mı? Harika. Gelecek sefere görüşürüz arkadaşlar.